Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kitap kürsüsü yapıyoruz. Kullanacağımız malzeme de fotoblok. Bunu nerede bulabilirsiniz? Kırtasiyelerde, ucuzluk pazarlarında çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Çok fazla zaman kaybetmeden yapımına geçmek istiyorum. Ölçülerini de yaparken vereceğim arkadaşlar. Eğer hazırsanız başlıyorum. Evet, şimdi yapımına başlıyoruz. Boyutlarını söyleyerek başlamak istiyorum. Şu anda elimizde bir adet kare 30 santime 30 santim boyutunda. Bir tane dikdörtgenimiz var. Bunun da 20 santime 30 santim ve son olarak bir küçük daha dikdörtgenimiz var. Bu da 30 santime 4 santim olacak şekilde. İlk adımımızla başlıyoruz. Kartonumuza şuradan üçgen bir şekil vereceğiz arkadaşlar. Tam şu şekilde üçgen bir şekil vereceğiz. Ve ilk basamağını aslında şu şekilde oluşturmuş olacağız. Şimdi bunu da silikon tabancamızın yardımıyla yapıştırabiliriz. Başlamadan önce uyarı yapmak istiyorum. Silikon tabancası sıcak bir alettir arkadaşlar. O yüzden kullanırken yanınızda bir ebeveyninizin olmasında, ailenizden birisinin olmasında yarar var. Evet, yapımına başlıyorum. Evet, şimdi parçamızı yapıştırdık. Şimdi de bunu üstüne gelecek olan parçayı yapıştırıyoruz. Evet, ikinci parçamızı da güzelce yerleştirdik ve sıkıca silikonu tutması için hafif bastırıyoruz. Hafif baskı uygularsanız da kartonunuz bükülmemiş olur. Evet arkadaşlar, ilk adımı tamamladık. İlk adımımızın şekli bu şekilde gözüküyor. Burasını kullanacağız. Daha üstüne de bir parça daha getireceğiz. Şimdi o parçanın tanıtımını size yapmak istiyorum. İkinci parçamız da burada. 3 adet üçgenimiz var ve bir adet de karemiz var. Boyutları 30 santime 30 santim oluyor. Tam bir kare. Bu da 6 santime 6 santim gelecek şekilde tam bir üçgen. Şimdi bu parçaları da diğer parçamıza ekleyerek şeklimizi bitirmek istiyorum. İlk önce üçgenlerimi, yani destek bloklarımı buraya yapıştırarak başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, üçgenlerimizi yerleştirdik. Şimdi de son parçamızı yerleştiriyoruz ve kitabımız burada bu şekilde duracak ve bize güzel bir okuma alanı sağlayacak. Hemen bunu da yapıştıralım.
Kitabımızı buraya koyacağız ve bir parça daha kesmemiz gerekiyor. Onun kesimini size göstermek istiyorum. Şuraya küçücük bir parça koyacağız ve bu kitabımızın kaymamasını sağlayacak. Şimdi onun yapımına geçelim. Şimdi bizim uzunluğumuz 30 santimde. 30 santimlik bir tane küçük bir parça keseceğim. Evet arkadaşlar, bunun ölçüsü de 30 santime 1 santimlik bir yine dikdörtgen bir parçamız var arkadaşlar. İnce olduğuna bakmayın. Şekli dikdörtgen oluyor bunun. Şimdi bunu da ilave ettikten sonra artık işlemimiz bitmiş olacak. Kitabımızı buraya koyuyoruz. Buradaki parça kaymasını engelliyor ve kitap okurken almak istediğimiz notlar varsa da onları da buraya yapıştırarak güzelce notlarımızı alabiliyoruz. Şimdi ben bunu bir kitapla deneyeceğim arkadaşlar. Sizin de buna benzer fikirleriniz varsa, evde kolay yapabileceğimiz fikirleriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.